Alabiliyorum değil mi? Ha, 65 tamam. Bu zaten bu çöp. Bu daha büyük çöp. Net bu. Haydi aldık ya. Güzel bir şey gelsin ya. Lan bu direkt açıldı. Ha, güzel. Güzel. Bravo. Oğlum direkt açıldı, ben mağazaya geliyor sanıyorum. Aa, ben bunu Toti'ye zaten biriktiremeyecekmişim. Güzel güzel. 91 çok iyi oldu bu arada ya. Vallahi çok iyi oldu ya. Benzema arkası da varsa bir de. Ben direkt bu mağazaya gelecek sanıyordum. Oradan açacağız sanıyordum da aklım gitti ya. Aa, arkası kötü. Arkası kötü ama yani ucuz kurtardık diyebilirim. Abi ön izlemem var mı? Bu işte ön izleme çok kritik. Tamam yok, yaşatmıyorsunuz zaten. Haydi. Hadi ilk paketimiz. Haydi. Hadi. Ya o bununla başlamayalım be beyler. Bununla abi ya. Ah be abi ya. 5 tane 78 artımız. Bakalım bir deneyelim. Çok iyi gelmeyecek gibi bir hissettim ama belli olmaz derken Kaan'cığım bunu kullanırsın. Gayet güzel. Geldi geldi Ömer'im geldi. Yapıp gönderiyor musun bana? Yapıp gönderdin gibi ya. 78 artılar çok yapılacak hissi vermedi bana ama bilemiyorum tabii. Bunu uzun vadede görmek lazım. Haydi ikinci paketimiz. Hadi oğlum. Ya abi yakındı. Kaan yakındı ya. Gönderiyorum birazdan. Tamam. Bir daha sana açtım. Abi üzülüyorum ya. Böyle üzülüyorum ya. İkinci haber mi? Ay kaç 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 kaç. Bak FIFA Points'e gidiyorsun. Burada biraz tur atıyorsun. Atıyorsun atıyorsun. 12K en avantajlı, en popüler derken bir anda geliyorsun bir koydun. Şimdi izle. Yani kötü değil. Bence kötü değil. Yani diğerlerinden sonra bence kötü değil abi. Sesli gruba davet. W, W bu W. Ön izlemem var mı? Tamam ön izlemem yok. Gerçekten onu kimse yaşatmıyor. Marquez attı bana. Yok yok tamam biliyorsun. Haydi.
Abi kusura bakma. Şimdi ne kadar? Hayır hayır hayır. Bak ben ne dedim? Yükselişimizi başlatıyoruz dedim bak. Ha, tamam Dagi sen aç. Senin oyununu izliyoruz şu anda. Sen aç. Sen benim oynayabileceğim şekilde açmamışsın. Sen aç, biz izleyelim. Şimdi Crouch bak ben açmıyorum. Ben açmıyorum. Kendi açıyor. Şimdi gerçekten yükselişe geçeceğiz galiba. Xbox'a bağlanamıyorum. Aç bakalım. O zaman iyi gelecek. Tamam izleyin. Sorunun bende olmadığının kanıtı bu paket. Lan sorun bende. Lan sorun bende. Bugün sorun bende. Hayır <laughs> bugün sorun bende abi. Sorun çok iyi ya. En iyilerinden biri çıktı. En iyilerinden biri çıktı ya. Tamam sorun bende abi. Kabul ettim ya. Vallahi tamam. Tamam açın izleyelim ya. Vallahi açın izleyelim ya. Tamam aç bakalım. Haydi. Umarım güzel bir şey gelir ya. Tamam kapat gözünü. Tamam. Şimdi izleyin beyler. Kaan'cığım şimdi bak bu oyun her zaman yani kartlarla oynanan bir oyun değil ha. <laughs> Tamam sen açma. Ben çıkayım, sen ondan sonra aç, tamam mı? <laughs> Kaan evet demiş. Hadi buradan güzel bir şey geliyor ya. Aa Mascherano. Aga be kadro nasıl bilmiyorum ama oynar belki kadronun durumuna göre. Evet ben de öyle bir şey hissettim. Açtı. Hadi oğlum bir win bir şey çıkarırım. Bir tek Smolarek gördük ya. Ya of. Ljungberg çok kötü ya. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Donovan nasıl? Abi Donovan aslında fena bir kart değil. Oynar biliyor musun? Alcaber gelmedi. Hayır. Ne münasebet ya. Alcaber kim ya? Alcaber bir işine baksın ya. Ya Kohler hayır abi ya. Kohler gelmesin ya. Ne Kohler'i ya. Oynar ama ya. Oynar değil mi? World kahraman paketi. Hadi. Hadi artık. Evet. Evet. Güzel. Güzel. Yani çoğundan iyi. Çoğundan iyi. World Cup kahraman paketi. Haydi. Hiç ara vermiyoruz. Güzel paketler açmaya devam ediyoruz. Ve bu paketlerde onlardan biri evet. Win. W. W. Yani diğerleri oynayabilecek kartlar. Şimdi al. Bak sorun bende değil. Görün.
Al ne oldu? Ne oldu? Ben sana açsam yemin ediyorum Kroş'tan iyi açmıştım. World Cup Hero. Haydi. Hadi. Tamam. Ucuz kurtardık. Harbi ucuz kurtardık bak. Harbi ucuz kurtardık. Ben söyleyeyim. Oynar. Haydi bakalım ne geliyor. Açtı. Aha. Go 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 go. Aa, Papi. Ama Govu zaten santrafor değil değil mi? Haydi Kaan'cım. Açtı vallahi. Hadi. Hadi. Puh. Puh, lanet gitsin. Oğlum kötü değil lan. İyi mi? Oynar mı şey yerine? Kaan Çaka yok, ben yayın paylaştım ya ondan ya. Ondan oldu. Ben paylaştığım için oldu. Messi yerine mi? Ya Kaan ya, Amerika ne be kardeşim ya. Abi 4-4 orta orta. Bu nasıl kart oğlum ya? PSN'le bana da açar mısın? Ünlem PSN. Big W açıyorum. Ya Allah aşkına açtığın kartın fiyatına bak. Aa. Oğlum iyi lan. O kadar da kötü değilmiş harbiden ha.